Korkun sana çok güzel bir yol gösterici. Hangi yöne gideceğin konusunda. Belirsizlik ve bilmemekte. Bunların üzerine gitmeye kendini zorlarsan, korkmana rağmen ilerlersen bu zayıflıklarınla, bilmediklerinle, çok belirsiz olan, yapıp yapmayacağım belli olmayan, zayıf olduğun şeylerin üzerine gidip bunları pekiştirmek için çabalarsan netin çok hızlı bir şekilde artmış olacak. Ya da çok iyi bildiğin bir konu, orada ama bilmediğin bir tane soru tipi var, iki tane var ya da o soru tipi hep geldi mi kafan kaygılı, hep o soruda baskı var. O zaman direkt buna çalış. Diğer her şeyi bırak, sadece buna yönel. Direkt o ayrıntıya odaklan, o ayrıntıyı bitir. O ayrıntıyı bitirdin mi o zaman her soru geldi mi o soru tipiyle ilgili halledebilmiş olacaksın. Çözüm yöntemi bu kadar basit. Bak, bu kadar çalıştın. Bundan sonra da başarabilirsin. Yani implicit learning denen, yani örtük bellek diye bir şey var. Örtük bellek de nedir biliyor musun? Zannettiğinden çok şey biliyorsun demektir. Örtük bellek, yani o konuyu derste dinlerken, o konuyla ilgili bir şeyler okumuşken, genel kültür olarak, yani bilinçsiz olarak, yani farkında olmadan o konuyla ilgili sürekli beynin verileri topluyor ve aslında bunlar beyninde tasnifleniyor. Bunlar kafanda bir yerlere yazılıyor. Sen bir kere bile çalışmış olsan da. E bunlar senin beyninde bir yerde var aslında bu konuyla ilgili. Temel bilgide, orta bilgide, ileri bilgide. E sen sadece o zaman temeli de biliyorsun, ortayı da biliyorsun. Sadece sonu bilmiyorsan o zaman sonu da tespit edip giderdiğin zaman performansın uçuşa geçecek. Çok hızlı bir şekilde artacak performansın. Bir araştır istiyorsan ne olduğunu. Örtük bellek, dediğim gibi bildiğini bilmediğin her şey örtük bellek. Yani sen onu biliyorsun ama nereden öğrendiğini bilmiyorsun. Bir yerden öğrenmişsin, bir yerden aklına geçmiş. O zaman bu ne demek oluyor biliyor musun? Çok fazla şey biliyorsun ama önemli olan şeyi bilmediğin için tüm bilgin çöpe gidiyor. Yani sen o konuyu biliyorsun aslında, sadece önemli ayrıntıyı bilmiyorsun. Yani bu kadar bilgi var, sen sadece şu kadarını bilmiyorsun. Bunu öğrenirsen de biter. O konunun tamamını öğrenmiş olursun. Yani sınavda hala yapamıyorsan, netin artmıyorsa o zaman bu bilmediklerine, hatalarına dönmen gerekiyor. Geçmişte çözdüğün sorular olur, geçmişte çözdüğün denemeler, kitaplar olur. Direkt odaklanacağın tek şey orada yapamadığın, hata yaptığın her soru tipi, her soru şeyi. Ayrıca buna ek olarak korktuğun her soru tipi, korktuğun, zayıf hissettiğin, içinde kuşku olan, içinde belirsizlik olan her soru tipi senin için yol gösterici olacak. O yoldan gideceksin. Eğer ki sen bunu halledersen her şey halledilmiş olacak. Olay bu kadar basit. Bunu bildiğin zaman, bunu oturttuğun zaman her şey tamamlanmış olacak. Kendine iyi bak.